Basın sevdalısı,
Dünya medyasında Türk dili ne kadar etkin? Türk medyası bugün hangi noktada? Ortak ve güçlü bir medya ağı kurulabilir mi?
6 dilde yayınlar gerçekleştirmekteyiz.
Dünkü Türk Dili Konuşan Ülkeler Medya Forumu'nda bu konular tartışıldı.
Bu dost ve kardeş ülkelerin dış politikaları da
Gündüz neler yapılabileceğini konuşan katılımcılar akşamda gala yemeğinde bir araya geldi. Yemeğe Devlet Bakanı Bülent Arınç ve TRT Genel Müdürü İbrahim Şahin de katıldı. Gecede Türk Dünyası Müzik Topluluğu salondakilere müzik ziyafeti sundu. Koro, Bülent Arınç'ın özel isteğini de seslendirdi.
İstek var masamızdan. Munise'yi de söylesinler diyoruz. Olur mu? Hadi bakalım.